MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise bugünkü ilk mitingini Bursa'da yaptı. Bahçeli'nin hedefinde bir vali vardı. Diyarbakır'ı Kürdistan'ın başkenti olarak tanımlayan Bitlis valisi Orhan Öztürk.
Buradan soruyorum. Kürdistan neresidir? Diyarbakır ne zamandan beri Türkiye'den kopmuştur? Diyarbakır'ı sözde Kürdistan haritası içinde gösteren gafiller, Diyarbakır'ı sözde Kürdistan'la birlikte anan cahiller, Diyarbakır'ı küçücük akıllarınca sözde Kürdistan'a zimmetleyen hainler başaramayacak, hedeflerinize ulaşamayacaksınız. Kürdistan hayallerine kapılanlar, bu yanlıştan dönünüz. Çözüm ve barış diyerek çözülmemizi ve çökmemizi projelendiren milliyet fukaraları, bu hayalden uyanınız. Bizim verecek toprağımız yoktur. Bizim peşkeş çekecek değerimiz yoktur. Bizim kaybedecek bir tek insanımız yoktur.